Derbi öncesi 4 müjde. Fenerbahçe'de savunma hattı nasıl olacak? Derbide izleyecekler. Fenerbahçe, Galatasaray derbisine hazırlanıyor. Derbi öncesi Sarı Lacivertlilere 4 müjdeli haber birden geldi. Sakatlığını atlatan Alexander Djiku, bugünkü antrenmanda takımla çalışmalara başladı. Bir süredir bireysel egzersiz yapan yeni transfer Filip Kostić de takıma katılırken, tedavisinin sonuna yaklaşan Osayi Samuel ise bireysel antrenmanlara başladı. Nijeryalı futbolcunun dev maça yetişme ihtimali %50. Osayi Samuel'in durumu gün gün takip edilecek. Kasımpaşa maçında sakatlık yaşayan Mert Müldür'de herhangi bir bulguya rastlanmadı. Fenerbahçe, Galatasaray'ı cumartesi günü saat 20'de Ülker Stadı'na ağırlayacak. Fenerbahçe'de savunma hattı nasıl olacak? Jose Mourinho, Galatasaray derbisinde savunma hattını büyük ölçüde belirledi. Kasımpaşa mücadelesinde ağrılarından dolayı forma giyemeyen Djiku, cumartesi günü Çağlar Söyüncü'nün partneri olacak. Becao, tekrardan yedek kulübesine geçecek. Sağ bekte de Mert'in oynaması bekleniyor. Karar son idmanda belli olacak. Derbide izleyecekler. Fenerbahçe, Süper Lig'in 6. haftasında 21 Eylül Cumartesi günü evinde Galatasaray'ı konuk edecek. Zorlu mücadele saat 20'de Kadıköy'de oynanacak. Öte yandan Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi sürpriz bir gelişme yaşandı. Atalanta ve Roma yetkililerinin İsmail Yüksek için derbiyi izleyeceği öğrenildi. Milli orta sahanın göstereceği performans, İtalyan kulüpleri tarafından yakın takibe alınacak. 25 yaşındaki futbolcu, başarılı performansının ardından çok sayıda Avrupa takımının radarına girmişti. La Liga devi Atletico Madrid'in tecrübeli ismi kadrosuna katmak için Kanarya'nın kapısını çaldığı ifade edilmişti. Gelen teklif Fenerbahçe yönetimi tarafından reddedilmişti.